Almanya'da çalışmak istiyorsun ama iş teklifin yok mu? O zaman fırsat kartı vizesi tam sana göre. Ben de bu vize türüyle gelmiş ve şu anda çalışan birisi olarak sana bu vize türünü önerebilirim. Bu vize türüyle Almanya'ya gelebilir ve bir sene boyunca burada iş arayabilirsin. Aynı zamanda part-time çalışma hakkın da var. 6 puanlık sistem deneyim, yaş ve dil bilgine göre sana puan kazandırıyor olacak. Başvuru için mesleki denklik veya üniversite diploması şart. İş bulduğunda ise Türkiye'ye dönüş yapmadan uzun dönem oturum alabiliyorsun. Puan toplamak için kriterler de şu şekilde. 35 yaşından küçükseniz 2 puan, mesleki yeterlilik veya diploma denkliği 4 puan, yeterli seviyede Almanca bilgisi 2 puan, C1 seviye İngilizce bilgisi 1 puan, 6 ay daha önce Almanya'da yaşadıysanız 1 puan, evliyseniz ve eşiniz de 6 puanı karşılıyorsa yine 1 puan kazanıyorsunuz. Bu vizeye sahip olmak için gereken şartlardan bir tanesi de 1 yıl boyunca kendinizi finanse edebileceğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Bunun için de ya bir tanıdığınızdan garantör belgesi alacaksınız ya da bir sene boyunca geçerli olacak bir bloke hesabı açmanız gerekiyor. Bloke hesabında güncel tarihlere göre aylık tutarı 1091 euro. Bu vize türüyle Almanya'ya nasıl geleceğinize dair daha fazla bilgi almak istiyorsanız hesabımı takibe alabilir ve YouTube kanalımı da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.